Merhaba arkadaşlar, ben Burak Akbulut. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye daha başlıyoruz. Serimizin ismini daha önceden duymuşsunuzdur zaten. Block Party arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli bir oyun. Daha önceden zaten izlemişsinizdir birçok kanalda. Ben de bugün bunu oynayacağım. Cidden zevkli bir oyun. Bu sunucuyu arkadaşlar sizin yorumlar sayesinde buldum. İsmi blocksmc. Videonun altına koyarım bu linki. Oradan oynarsınız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım oyunumuza. Evet arkadaşlar, başladık. Evet. Şimdi oyun amacı arkadaşlar, şu alttan bir tane renk verecek ve biz o rengin üstünde durmaya çalışacağız. Şu, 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 şu. Evet. Oh, herkes gitti. Evet. Birkaç kere ben birinci oldum. İki kere falan zaten. Daha fazla olamadım zaten. Şimdi bir saniye. Şu rengi bulmamız lazım. Aa, renk nerede? Renk nerede? Aa, renk nerede? Orada. Evet. Yine bayağı bir kişi gitti. Evet. Hadi bakalım. Hangi renk gelecek? Allah. Şu. Evet. Gelme gelme lan, buraya gelme. Ha, kimse eğlenmedi. Evet. Zorlu bir el olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizin için kazanmaya çalışacağım. İyi takip ediyorum renkleri şu anda. Evet. Turuncu, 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 turuncu. Hayır, şu sarı. Heh, tamam. Evet. Bir kişi daha gitti. Hadi bakalım. Kaldıkça da bize token veriyor arkadaşlar. Efsane sistem. Evet, zaten bura. Buradan düşen maldır. Yani aa, düştü gerizekalı. <laughs> Düştü gerizekalı. Evet. Abi bir daha gitti mal. O da öldü. <laughs> Evet evet, neredesin neredesin? Neredesin? Bura mı? Hayır değil ya. Oo. Adam kazandı. Helal lan sana. Vallahi helal olsun. Demek ki az blok vardı. Neyse arkadaşlar, hadi bir daha girelim. Evet arkadaşlar, tekrardan bağlandık. Evet, hadi bakalım. Turun zaten bu, aynen burada kalacağız. Burada düşen gerizekalıdır yani kesin. Zaten her yer anasını satayım sarı. Turuncu mu sarı mı? Evet, devam. Hadi bakalım, alttan ne renk verecek? Evet, şu renk. Şu, aynen öyle. Aa, bir kişi gitti. Vay be. Herkes mi pro lan? Aa, tipe bak. Hadi bakalım. Hangi renk vereceksin? Ha, şu renk. Evet, buradan birazcık insanlar düşebilir. Anam! Ne oldu lan? O renk değil miydi? Allah'ım ya Rabbim ya. Orada bir şey oldu. Orada bir şey oldu. Ben o rengin üstüne durdum. Belki de durmamışımdır. Editlerken göreceğim zaten. Neyse, hadi bir daha girelim. Evet arkadaşlar, bağlandık tekrardan. Evet, başladı. Hemen şunu ortaya çekelim de elimize gelsin hemen. Evet, bakalım. Şimdi şu renk. Evet. Şimdi muhtemelen herkes düşecek aşağı. Ana! Aman, bir kişi bile elenmedi.
Neyse hadi ikinci turdayız. Evet. Hadi hangi renk? Evet şu renk mi? Aynen bu renk. Hadi bakalım. Yine kimse gitmedi. Allah'ım yarabbim. Herkes mi pro lan buradaki? Evet. Hadi bakalım. Hangi renk? Hadi. Bir renk ver. Bir renk ver. Şu renk mi? Aynen bu renk. Ha, bunu kolay kolay kimse bulamaz. Oo, kaç kişi gitti? 4-5 kişi gitti. Neyse 11 kişi kaldık. Oo, 11 kişi mi kaldık? Oha! Hala 11. Aa dur. Dur. Aa dur. Şu renk değil mi ya? Hangi renk? Allah belanı ya. Kaç kişi kaldılar? İzleyelim bari. O 2 kişi kaldılar. Şu çocuk alır bak. Şu çocuk çok geziyor. Şu mavi alır bence. Oo, mavi son anda atladı arkadaşlar, gördünüz mü? Mavi son anda atladı. Evet. Bir saniye bakalım. Evet, hadi mavili. Hadi. Hadi bakayım. İşte dedim ben abi, ben biliyorum kim kazanacağını. Adam geziyor çünkü. Anladınız mı? Bu oyunda hareketli olmak lazım. Yoksa kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ama taktik de bu. Evet arkadaşlar, bir sunucuya daha girdim. Yalnız var ya, bu oyun aşırı zevkli ya. Daha önce video çekmeden önce işte birkaç bir el atayım dedim, hani alıştırma amaçlı falan. En az var ya gerçekten bir 10-15 yani round falan olmuştur. Millet hani ölmüyor falan, bir şeyler oluyor. Dedim ne oldu anasını satayım. Aa dur, renk bu, renk bu. Dur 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 şu. Evet, of son anda. Gördünüz mü arkadaşlar, son anda geldim. Bir saniye. Evet, round 2'deyiz. Round geliyor, 10 oluyor, 11 oluyor, 12 dedim. Hadi ölün artık falan filan. Son 2'ye kaldık. Ha şurada. Son 2'ye kaldık. Ben yine böyle öldüm zaten. <laughs> Ondan sonra kaybettik oyunu. <laughs> Yine öldük ya. Ama bakalım kaç, 3 kişi kalmış zaten. Bakalım kim kazanır sizce? Abi bizim adam burada. Bence bu kazanır. Abi adam oynamıyor. Biliyor bir kere ya bak. Yine bu çocuk burada bak. Kazanır bu çocuk. Diyorum ben size bakın. İyi izleyin şimdi. Bu çocuk yine fazla gezmiyor bak. Heh. Hop. Evet hadi çok az kaldı. Hadi gönlümüz senle. Uhoban. Uhoban. Luhoban mı? Uhoban mı artık neyse ismi. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Benim gönlüm ha şu çocuk yanında, çocuktan yana. Bakın iyi izleyin şimdi. Hop ben dedim ya bu çocuk kazanır, bu çocuk oynamayı biliyor çünkü. Helal olsun lan sana, vallahi helal olsun. Çocuk oynamayı biliyor arkadaşlar yani ya. Evet arkadaşlar, ünlü oyuncuyla şu anda karşı karşıyayız. Evet şu anda kameramıza saldırıyor. Yürü git lan. Yürü git lan. Oğlum artist mi oldun lan sen? Ha, birinci olun diye artist mi oldun oğlum sen? Gel bakayım gel. Gel gel gel. Kaçma gel buraya. Paparaz gibi olduk anasını satayım. Kaçma. Kaçma. Kaç saniye var ya? Of daha 28 saniye var ya. Arkadaşlar bu serverlarda ya genel sıkıntı bu zaten. Çok bekliyorsunuz yani. Ben beklemeyi fazla sevmem yani. Şöyle bir 10 saniye olsun. Neden olmuyor? 10 saniye yani. Ha bir dakika, ha 10 saniye. Ne fark ediyor? Millet daha seri seri oynar en azından. Yapıyorsunuz bir dakika anasını satayım. 200, bir de 200 saniye bekliyorsunuz. Bir oyuncu miktarı gelmeden 200 saniye bekliyorsunuz. Düşünsenize 200 saniye bekliyorsunuz orada.
Ben beklemem yani. Neyse hadi başladık. Evet. Şimdi bir saniye. Hangi renk? Ah! Ah! Ah şu. Bu mu? Evet bu. Oo! Kaç kişi gitti lan? 11 kişi gitti. 11 kişi. Yes tamam. Yine 11 kişi kaldık zaten. Bakalım. Evet şu renk. Hadi biraz daha gidin. Azalın biraz daha. Anasını satayım. Aa, bir daha gitti. Kaldı 10 kişi. Evet. Hadi arkadaşlar kazanmaya çalışacağız. Tamam bu el. Bu el konsantre oluyoruz. Aa şu renk. Şu. Evet. Oho, çocuk kaldı orada ama. Tamam, o da gitti. Kaldık 4 kişi. Evet arkadaşlar hadi. Çok heyecanlı oldu. Kazanacağım. Bu eli sizin için kazanacağım. Ah, renk yok. Ah, renk yok. Ya ama azıcık renk vardı. Böyle nasıl olur ki şimdi ya? Evet arkadaşlar yine başladık. Woohoo! Evet, Türk olan diyor. Oğlum, zaten çoğu nüfus Türk. Evet burası. Düşün lan aşağı. Oo, 10 kişi gitti. 10 kişi gitti arkadaşlar. Evet. Şimdi bir saniye. Hangi renk? Renk ver hadi, renk ver. Evet. Dur bakayım. Ha, renk yok. Vallahi renk yok. Aa oradaymış. Ulan ya. Kaç kişi kaldılar? Evet. Şu çocuk alır bak. Çocuk geziyor. Ha, AFK kaldı bu. Anam. Nasıl kazandı bu çocuk ya? Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun ya. Çocuğa bak hemen kazandı oyun anasını satayım. Evet arkadaşlar biraz sunucuda biraz göstereyim size. Burası Mini Games bölümü. Burada işte şu UHC bilmiyorum artık. Quick Craft var. Sonra Block Party oynadığımız oyun. Gravity var. Bu Gravity de çekeceğim arkadaşlar. O da çok zevkli bir oyun. Onu da oynadım. Bunu da oynamadım. Bunu da oynamadım. Zaten diğer oyunlarda bilmiyorum şu anda. Ama hepsinden arkadaşlar çekmeye çalışacağım. Hangisini daha çok isterseniz ona göre yaparız yani. Yorumlara yazarsınız. En çok hangisini istiyorsunuz. Şu Gravity'yi kesinlikle çekeceğim zaten. O çok zevkli. Ama gerisini siz seçin. Yani şu Block Party Gravity kesin var zaten. Neyse hadi. Bakın arkadaşlar buraya sağ tıklıyorsunuz. Buradan da şunu boş alanı seçiyorsunuz. Evet. Ve burada bekliyorsunuz. Aa gördüğünüz gibi bakın bunu diyorum işte. 200 saniye diyor nasıl satayım. 200 saniye nedir ya? Heh şimdi bak 1 dakika indi. 1 dakika çok ya. Aa, neyse. Bu arada arkadaşlar sunucuya siteden değil de direkt sunucuya girdikten sonra register yazarak, yani register yazarak kayıt oluyorsunuz. Yani siteden falan kayıt olmanıza gerek yok. Bunu söyleyeyim size, ona göre şey yapın. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım, evet. Şimdi şunu ortaya alalım, bakalım hangi renk verecek. Evet, zaten bu renk. Yo, şu renk. Heh, şu renk. Hadi herkes güle güle. Oo, oh yeah. Kaç kişi kaldık? Anasını satayım, herkes gitti lan.
Tamam. Hadi renk ver bir tane. Renk ver. Anam. Anam. Ha şurada. Bu mu? Hayır ya. Helal olsun lan sana. Allah'ım ya Rabbim ya. Kazandı çocuk. Tipe bak. Artist ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yani ben oynarken aşırı keyif aldım yani. İlk defa bu kadar bir oyundan <laughs> zevk aldım yani. Gravity de zevkli. Ondan da bu kadar zevk alacağımı benziyor ama bakacağız. Neyse daha fazla uzatmaya gerek yok. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.